Gülsüm. Gel bakalım.
Anne bugün ne yapıyorsun?
Bugün ne yapıyoruz?
Anne şuna bak.
Evet.
Ama ben burada ne görüyorum?
Beyzbol sopası mıymış o?
Hayır, çok sevdim.
Hadi bakalım gel, nelere varmış bakalım hadi.
Bu neymiş ki?
Neymiş o? Dart.
Ay bu çok değişik ya.
Oğlum o ayakla vurulmaz ki ona.
Ayakla vurmuyorum.
Hadi gel. Tak kızım oraya. Gel annem bakalım, uçurtma o.
Oo, çok sevdim.
Hadi bakalım.
Bak şuna bak.
Ne varmış orada?
Bebek.
Aa, kocaman.
Aa, Barbie bebek.
Evet, Barbie'ler varmış.
Yine Barbie ya da şey.
Unicorn atlar varmış.
Anne hani ben bundan istiyordum ya market mavi. İstiyordum ya.
Hangisini istiyordun?
İstiyordum ya bunu. İstiyordum ya.
Neden istiyordun annem? Bak yukarıda şeyler de var. Bu taraftan gel.
İstiyordum ya market mavi.
Evet.
Alalım mı bana? Ben ondan istiyorum. Anne. Şeker olanı aldım.
Annem. Ne var başka? Bakmam lazım. Bakayım bir. Çevir bakayım bana. Oo, ne kadar güzelmiş o anneciğim ya.
Alalım babu. Anne.
Annem. Tamam oğlum, bakacağım ona. Hadi koy kızım onu, çıkarken alırız, bakarız hadi. Önce bir bakalım bir bakalım ondan sonra hadi.
Anne bakar mısın şuna?